Yaklaşık yirmi beş yıl İstanbul'da kurumsal hayatın farklı pozisyonlarında görev yaptıktan sonra artık memleketime, Denizli'ye bir dönüp bir yatırımla, kurumsal bir franchising yatırımıyla Denizli'de artık hayatıma devam edeceğim. Hem İstanbul'un yoruculuğundan biraz uzaklaşmak, öz ailemin yaşadığı şehre kendi ailemle birlikte, kızlarımla, eşimle birlikte taşınma fikri açıkçası çok cazip geldi ve ben de bu yönde bir karar alarak hamlemi bu yönde yaptım. Little Caesars olarak taze günlük hamurla çalışıyoruz ve pizzamızın lezzetine çok güveniyoruz. O yüzden de gelen tüm misafirlerimizin muhakkak surette bunun tadına bakmasını istedik, hedefledik. Amacımız temelde herkesin bu güzel pizzanın tadına bakmasıydı.
bin dokuz yüz elli dokuzdan beri tüm dünyada beş kıtada altı binden fazla restoran ile hizmet veren büyük bir zincir. Türkiye'de de bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Çelebi Holding bünyesinde şubelerini açıyor. Denizli ile beraber bu doksan dokuzuncu şubemiz oluyor. Ee, yaklaşık bin yedi yüz çalışanımız var. Ee, en önemli farkımız, rakiplerimizden bizi ayıran en önemli farkımız lezzetimiz. Bu konuda çok iddialıyız. Her gün pizzamızı, hamurumuzu kendi dükkanlarımızda günlük olarak üretiyor olmamız. Ee, kullandığımız domates sosunu, e, mevsimine göre, e, özel olarak ürettiriyor olmamız ve yüzde yüz mozzarella kullanıyor olmamız bizim en büyük özelliğimiz. E, Denizli'de de bu, bu, e, aynı bilinçle, aynı kaliteyle ilk restoranımızı açıyoruz. Burada olmaktan çok mutluyuz. E, şirket restoranları olarak hem de franchise olarak büyümeyi hedefleyen bir şirket. iki bin yirmi yılını, e, yaklaşık yüzde yirmi dokuz bir, e, ciro büyümesiyle ka-, kapattıktan sonra iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde, e, ilk altı ayında yüzde kırk gibi büyümeyle devam ediyoruz. Denizli'de amacımız, e, ilk şube sonrası bir de birçok noktada pizza sevenlere hizmet vermek olacak.
Biraz farklı.
Pizzayı yapıyordu. Kapadık vallahi yine bitecek. Sizin yüzünüzden yiyeceğim. Yatak sadece onlarla konuşuyoruz. Boş kaldı. Oğlum onu bırak. Tabağı bırak.
Ben yaşadıklarımı şey diyorum, söylüyorum hocam.
Aynen. Aynen doğru. Ama e, toz pembe gösteriyorlar her şeyi. O, o da o da kötü şimdi.
Ha, ikinci bir bildikleri alamete gidiyoruz kıyamete ne derlerse. Biz iki bir yöntem olduk. Bak hiçbir daha yok.
Zaten seni çoktan terk eder. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve
Bol kazanç versin.
Ya Allah.
Evet.
Başkanım.